Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Türkiye'nin aylarca konuştuğu Dilan ve EnginPolat çifti davasında iki tahliye birden geldi. Kara para aklama, suç örgütü kurma ve vergi kaçırma gibi suçlardan tutuklanan Dilan Polat'ın ablası Sıla Doğu ve kardeşi Can Doğu'nun tutuksuz yargılanmasına karar verildi. Aylar sonra cezaevinden çıkan Sıla Doğu, kardeşi Dilan Polat'ın tahliye olmadığını öğrenince sinir krizi geçirdi. Dilan diye bağırarak ağlayan Sıla Doğu'yu çevresindekiler zor sakinleştirdi. Aylardır devam eden Survivor All Star nefes kesen bölümüyle iki bin yirmi dört sezonunu tamamladı. Ogeday, Batuhan, Seda ve Nefise'nin kaldığı final turunda Ogeday Seda ile Nefise de Batuhan'la eşleşmişti. Seda ve Ogeday karşılaşmasında altı birlik skorla kazanan Ogeday olurken Survivor All Star'ın da ilk finalisti olmaya hak kazandı. Nefise ise rakibi Batuhan'ı altı birlik skorla yenerek ikinci finalist oldu. Mücadelenin sonunda Seda ve Batuhan Survivor hayallerine veda ederken final turunda Ogeday ve Nefise arasında kıyasıya bir mücadele yaşandı. iki bin on yedi yılının da şampiyonu olan Ogeday, Nefise'yi altı ikilik skorla yenerek Survivor All Star iki bin yirmi dördün şampiyonu oldu. Son dönemde Hakan Sabancı ile yaşadığı aşkla gündemimizde yer alan Hande Erçel zaman zaman davetlerde giydiği kıyafetlerle de gündeme geliyor. İşte bugün de o günlerden biri. Yüzü olduğu mücevher markasının Milano'daki tanıtımına katılan Hande Erçel, derin ama çok derin yırtmaçlı elbisesiyle dikkat çekti. Ha açıldı ha açılacak olan yırtmacını bir baş parmak desteğiyle kapatmaya çalışan Hande Erçel'in bu çabası sosyal medya kullanıcıları tarafından eleştiri yağmuruna tutuldu. Oyuncuya tutacağın şeyi neden giyiyorsun, sürekli yırtmacına neden tutuyor yorumları gelirken muhteşem görünüyor, yine harika olmuş yorumları da geldi. Ödül törenleri yapılan uzun konuşmalarla meşhur biliyorsunuz ki ve Ceyda Düvenci de yaptığı gaflarla meşhur. Son günlerde sunuculuğunu yaptığı Bambaşka Sohbetler programında yaptığı gaflar ve çarpıcı açıklamalarıyla gündem olan Ceyda Düvenci bu sefer de ödül töreninde yaptığı şakayla gündem oldu. Bir derginin Kıbrıs'ta düzenlenen ödül töreninde sunuculuk görevini üstlenen Ceyda Düvenci sahneye ödülünü almak için çıkan çok güzel hareketler bunlar oyuncularına ben sadece şunu söyleyeceğim, en az konuşana ödül vereceğiz deyince bir sessizlik oluştu. O sırada mikrofonu elinde tutan Atakan Çelik o zaman iyi akşamlar diliyorum sağ olun diyerek tepkisini gösterdi. Atakan Çelik'in mikrofonunu uzattığı arkadaşlarının tümü de tek bir cümle kurmadan mikrofonu elden ele vererek Ceyda Düvenci'ye iade etti. Şaşıran Ceyda Düvenci, aa bu kadar efektif olacağını bilmiyordum, hayır olamaz olamaz şaka yaptım, olur mu öyle şey dese de ekip tepkisinden dönmedi. Seneler geçse de annemle her gün bıkmadan usanmadan izlediğimiz Yaprak Dökümü'nde Ahmet rolüyle karşımıza çıkan Yusuf Atala Dolandırıcı çıkmış. Kimseye güven olmuyor. Yalova merkezli beş ilde ücretsiz tatil kazandığınız vaadiyle devre mülk hisseleri satışı yaptıkları iddia edilen çeteye yönelik bir operasyon düzenlendi. Bu operasyonda gözaltına alınanlardan birinin yaprak dökümünde rol alan Yusuf Atala'nın olduğu ortaya çıktı. Yusuf Atala dahil gözaltına alınan yirmi dokuz kişinin savcılıktaki sorgulamaları da devam ediyor. Megamag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.